Hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugün duygularla, yanlış anlamalarla, nostaljiyle ve taze sosyal medya tepkileriyle dolu bir hikayeye dalıyoruz. Başlamadan önce abone olmayı, beğen düğmesine basmayı ve Türk ünlüler dünyasından daha heyecan verici güncellemeler için topluluğumuza katılmayı unutmayın. Bugünün gelişen dramasına geçelim. Yıllar boyunca İzleyiciler Barış Baktaş ve Yağmur Yakul isimlerini neredeyse aynı madalyonun iki yüzü gibi birbirine bağladı. Kan Çiçeklerindeki unutulmaz kimyaları, hayranların hala sevgiyle hatırladığı bir dünya yarattı. Dizi bittikten sonra bile karakterleri arasındaki duygusal bağ, hayran düzenlemeleri, yorumlar ve sosyal medya anılarıyla yaşamaya devam etti. Ancak son zamanlarda işler değişti. Her iki oyuncu da kariyerlerine sessizce devam etmişti ta ki Barzan'ın yeni projesi onları aniden tekrar birlikte spot ışıklarının altına çekene kadar, ancak beklenmedik nedenlerle. Her şey Barzan'ın yeni dizisinin yeni yardımcı oyuncusuyla gergin, duygusal ve çok samimi sahnelerle dolu bir bölüm yayınlamasıyla başladı. Hayranlar sosyal medyayı hemen ele geçirdi ve normal yorumlar hızla bambaşka bir şeye dönüştü. Twitter, TikTok, Instagram ve diğer tüm platformlar soru ve teorilerle dolup taştı. Perde arkasında bir şeyler mi oluyor? Bu yeni bir aşk üçgeni mi yaratacak? Yağmur bu konuda ne düşünüyor, diye sorun. Bilmediğimiz gizli bir hikaye mi var? Saatler içinde ki oyuncuyu çevreleyen huzurlu sessizlik gürültüye dönüştü. Bu artan spekülasyonları gören Barış'ın ekibi, söylentileri durdurmak için kısa ve cesur bir açıklama yayınladı. Barış sadece işini yapıyor. Yağmur ile olan geçmişi kapalı ve mevcut projesiyle hiçbir ilgisi yok. Mesaj sertti, neredeyse insanların daha fazla araştırma yapmasını engellemek için örülmüş bir duvar gibiydi. Ama herkesin bildiği gibi, internete dedikodu yapmamasını söylediğinizde, dedikodu daha da güçlenir. Hikayenin derinliklerine inmeden önce abone olduğunuzdan emin olun ve yorumlarda bize bildiri.